Merhaba, İnsan Kaynakları programınızda toplu kesinti avans uygulamasını anlatacağız. Programınızın başlık çubuğundaki kayıtlar menüsü ve toplu kesinti avans menüsünü tıklayarak devam ediyoruz. Kesinti yapacağınız dönemi seçmelisiniz. iki bin yirmi iki Ocak döneminden örnekler göstereceğiz. Bu aşamada kesinti türünü seçmeniz gerekmektedir. Biz örneğimizde avans kesintisini gerçekleştireceğiz. Personel listeniz geldi. Personellerinizin avans tutarlarını buraya manuel yazabileceğiniz gibi toplu olarak da yazmanız mümkün olacaktır. Ekranın sol tarafındaki sabit avans tutarı gir menüsünü kullanarak personellerinize toplu avans tutarları kaydetmeniz mümkündür. Örneğin personellerimizin aylık net ücretlerinin yüzde kırk oranında toplu avans kaydetme seçeneğini gösterelim. Dağıtılacak ücret grubunu aylık net ücret olarak seçelim. Ücret böleni yüz, sonrasında ücret çarpanı ise kırk olacak. Yani personellerimizin aylık net ücretinin yüzde kırk oranında otomatik hesaplattırma yaptırabilirsiniz. Hesaplamalar yapıldı. Sonrasında kaydedilen tutarlar üzerinde revizyonlar da yapabilirsiniz. Ve son aşama, avans ödemelerini kaydet butonuna tıkladığınız vakit buradaki kesinti tutarlarının bordroya otomatik olarak yansıyacağını da göreceğiz. İşlemler tamamlandı. Sonrasında personel listemizi açalım. Herhangi bir personelimizi bulalım ve üzerindeyken ücret girişi menüsüne tıklıyoruz. Ücret girişi menüsünde avans borç ve icra ödemelerini açtığınız zaman personellerinizin avans tutarlarının da bordroda hesaplandığı görülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.